Zamanında denemiş de ve yapabilir. Aynen öyle. Aynen öyle. Bak vallahi yapıyor arkadaşlar. Ben bu oyunun ustasıyım. Şimdi çık. Helal. Çok Allah aşkına. Ay zıplama falan vardı eskiden. Abi helal helal helal. Dur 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 Lan Allah çarpsın gidiyordum bu arada. Hadi lan helal olsun. Helal olsun be. Oğlum çok Allah çok iyi gidiyorum şu an. Ha hayır. Oha, aa geç, geç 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 helal olsun. Aynen aynen aynen. Karşıdan atlayabilirim herhal. Oh! Aha oldu. Aa. Helal. Hayır. Tamam helal olsun be lan. Hayır hayır hayır. Buradan sakin ol lan. Helal. Helal be. Lan lan, lan. Ya sa... Hayır. Güzel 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 güzel. Oğlum lütfen düşme. Lütfen. Adamsın be. Hayır hayır hayır. Yavaş yavaş çık adam gibi çık. Helal. Yavaş yavaş geç onu. Hayır geriz. Hayır hayır. Bekle bekle bekle. Sıkıntı yok. Tut orayı artık da... Hayır hayır. Hayır. O hayır. Lan oğlum yapma. Dur lan dur. Oğlum lütfen yapma. Lan lütfen oğlum. Hayır, hayır lan Hayır hayır hayır. hayır.